Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir kamp videosuyla baş başayız. Bugün sizlerle İsviçre'nin Vitznau köyüne gideceğiz. Bu köy İsviçre Luzern'den 50 kilometre, Zürih'ten ise 75 kilometre uzaklıkta. 10 günlük bu tatil boyunca bizlere eşlik etmenizi istiyoruz. O halde arkadaşlar, haydi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, karavanla tatile çıkmadan önce her zaman yaptığımız gibi alışverişe gidiyoruz. Orada tatil boyunca tüketeceğimiz ürünleri alıp karavana yerleştireceğiz. İsviçre Almanya'ya göre pahalı bir ülke olduğu için bu ihtiyaçları buradan karşılamak bize daha mantıklı geldi. Ne de olsa karavanımızda yeterince yer var. Alışverişimiz bitti arkadaşlar. Almanya'nın Kaufland süpermarket zincirlerinden alışveriş yaptık. 10 gün boyunca tüketeceğimiz her şeyi fazlasıyla aldık. Kalan yiyecekleri de İsviçre'den sonra gideceğimiz 5 günlük Hollanda tatilinde tüketebiliriz diye düşündük. Etinden sütüne, meyvesinden sebzesine, içeceğine, abur cuburuna kadar her şeyi aldık arkadaşlar. Toplamda 260 euro gibi bir rakam ödedik. Fiyatlar gayet uygundu arkadaşlar. Bu alışverişi evde olsaydık da aynı şekilde yapacaktık. Karavanla tatil yaparken yeme içme ihtiyacı ek bir masraf teşkil etmiyor. O yüzden tatildeki aktiviteler için daha fazla para harcayabilirsiniz. Bu da karavanla tatil yapmanın avantajlarından bir tanesidir diye düşünüyorum. Bozulmayacak yiyecek maddelerini bir gün öncesinden karavanımıza yerleştiriyoruz. Soğuk tutulması gereken yiyecekleri ise yola çıkacağımız gün karavanımızın buzdolabı ve buzluğuna koyuyoruz arkadaşlar. Karavanın buzluğu yol sırasında arabanın aküsünden çektiği elektrikle soğutabiliyor veya karavanda bulunan gaz tüpüyle de soğutma işlemi yapılabiliyor. Geriye kalan giyecek ve diğer ıvır zıvırları da tabii önceden yerleştirdik. Karavanla tatile çıkarken en meşakkatli iş bu diyebilirim. Buna da tabii meşakkat denirse.
Aracımızı hazırladık. Kira da zaten sabırsızlıkla bekliyor. Cemal de burada. Hava biraz soğuk. Şöyle Kira'yı da aracımıza gönderelim. Mahmazet. Şöyle güzelce otursun. Kocaman yeri var. Bisikletlerimizi de şöyle yağmurlu havalara karşı korumak için kapattık. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz yaptığımız hesaplara göre 8-8,5 saat sürecek. Toplamda 680 kilometre kadar yol gitmemiz gerekecek. Karavanla olduğumuz için 100 kilometre hızın üstüne çıkamıyoruz çünkü yasak. Yolculuğun büyük bir bölümü Alman otobanlarında geçiyor. 100-150 kilometrelik kısmı ise İsviçre yollarında geçecek. İsviçre otobanlarını kullanabilmeniz için arkadaşlar İsviçre sınırında veyahut internetten otoban kullanma stikeri almanız gerekiyor. Bunu aracın ön camının sol üst kısmına yapıştırmanız gerekecek. Bu stikerin ücreti 42 euro civarında. Araba başına tabii bu. Karavan için de bunu almamız gerekiyordu. Toplamda 84 euro bunun için ödedik. Bir kereye mahsus bu. Ocaktan Aralık'a kadar bir sene boyunca geçerli. Bu süre zarfı içerisinde istediğiniz kadar İsviçre otobanlarını kullanabilirsiniz. Almanya'da tabii otoban ücreti yok. Haritadan da güzergahımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Almanya'nın en batısından İsviçre'ye doğru, güneye doğru gidiyoruz. Burası bulunduğumuz yer. Köln tarafı, Köln'e yakın bir yer burası. Aachen'dan 30 kilometre uzaklıkta. Buradan dümdüz aşağı doğru gördüğünüz gibi bu şekilde Vitznau'a geliyoruz. İsviçre'ye Basel'dan geçiyoruz. Sınır Basel tarafında. Gördüğünüz gibi dağlık alanların bölgesi burası. Burada da 4 kanton gölünü görüyorsunuz. Kamp yerimiz Rigi Dağları'nın eteklerinde. 1700 metreye kadar olan yükseklikteki dağlar bunlar. Gerçekten konum itibariyle mükemmel bir yer. Hedefimiz burası. Az sonra varacağız. Buradan da nasıl bir doğal güzelliklerle karşılaşacağımızı görüyorsunuz. Kamp yeri gördüğünüz gibi tam burası. Çok güzel yerde. Evet arkadaşlar, 8,5 saat araba yolculuğundan sonra kamp alanına vardık. Yolculuğumuz gayet rahat ve trafiksiz geçti. Hava burada biraz yağmurlu, dağlık bir yerde olduğumuz için ara ara bulutlar gelip geçiyor. Karavanımızı rezervasyon yaptığımız araziye park ettik. Yağmurun dinmesini bekliyoruz. Dindikten sonra karavanımızın ön çadırını kurmaya geçeceğiz. Ayrıca arkadaşlar burası inanılmaz derece sıcak. Şu an hava 30 derece civarı ve nem oranı çok yüksek.
Yağmurlu ve kapalı bir havadan sonra 20 dakika içerisinde hava güneşli bir hale döndü arkadaşlar. Burada bu havalar çok normal. Bir anda hava dönebiliyor. Bugün böyle kalacak gibi. Güneşin çıkmasıyla inanılmaz bir sıcak başladı. Güneşten ve yağmurdan korunmak için ön çadırımızı jackie ile kuruyoruz. Her şeyi kurmamız ortalama 50 dakikayı buluyor. Bu ön çadır yaşam alanımızı büyütüyor ve daha rahat etmemizi sağlıyor. Yemeğimizi de karavanın ön çadırında pişiriyoruz. İçerideki mobilya, yatak, döşeğe yemek kokusunun sinmesine engel olmuş oluyoruz böylece. Hem püfür püfür dışarıda yemek yapmak çok daha eğlenceli diye düşünüyorum. Çadırın kurulumundan sonra sizler için etrafı drone keşfedeceğim. Bulunduğumuz kamp yerinin adı arkadaşlar Camping Vitznau'dur. İsviçre'nin Luzern kantonunda Vitznau köyünde yer alan bir kamp tesisidir. Tesis Vierwaldstättersee Gölü kıyısında Rigi Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır. Camping Vitznau 1932 yılında kurulmuştur ve İsviçre'nin en eski kamp tesislerinden biridir. Tesis 150'den fazla çadır yeri, 50'den fazla karavan yeri ve 20'den fazla mobil ev yeri sunmaktadır. Camping Vitznau'da ayrıca bir yüzme havuzu, bir çocuk havuzu, bir oyun alanı, bir restoran, bir bar ve bir market bulunmaktadır. Tesis Luzern şehrine trenle 40 dakika uzaklıktadır. Camping Vitznau doğa ile iç içe bir kamp deneyimi sunmaktadır. Tesis göl manzarası ve dağ manzarası ile çevrilidir. Tesisin çevresinde yürüyüş, bisiklet ve balıkçılık gibi aktiviteler yapılabilir. Camping Vitznau aile dostu bir kamp tesisidir ve çocuklar için çeşitli aktiviteler sunmaktadır. Buradaki fiyatlar arkadaşlar konaklama türüne ve sezona göre değişmektedir. Tesisin web sitesinde güncel fiyatlar hakkında bilgi edinebilirsiniz. Şu an okullar yaz tatilinde ve yüksek sezondayız. Biz 10 günlük konaklama için 735 euro ödedik. 3 kişi, bir köpek, bir karavan ve bir araba olarak hesaplandı. Tesisteki karavan için sınırsız elektrik kullanımı, su kullanımı, tesisteki tuvaletler, banyo bulaşık yıkama alanı, havuz kullanımı ve buna benzer her şey bu fiyata dahildir. Ve en önemlisi bozulmamış bu muhteşem manzara ve doğa. Yani kabataslak hesapladığımızda günlük olarak hepimiz için, karavan için 73 euro 50 sent ödüyoruz. İsviçre dünyanın en pahalı ülkelerinden biri olduğunu göz önünde bulundurursak bence bu tatil gayet uygun. Vitznau köyüne gelecek olursak arkadaşlar, Vitznau İsviçre'nin Luzern kantonunda Vierwaldstättersee Gölü kıyısında yer alan bir köydür. Köy Rigi Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır ve İsviçre'nin en popüler turistik merkezlerinden biridir.
2022 yılı itibariyle Vitznau'nun nüfusu 1289 kişidir. Vitznau 18. yüzyılda bir tatil köyü olarak kurulmuştur. Köy güzel manzarası, temiz havası ve sakin atmosferi ile ziyaretçilerine huzurlu bir tatil imkanı sunmaktadır. Vitznau'da ayrıca çeşitli restoranlar, barlar ve mağazalar bulunmaktadır. Burası gerçekten çok küçük bir köydür. Göl kenarı boyunca bu tarz büyüklü küçüklü onlarca köy bulunmaktadır. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? İnsanlar gerçekten burada yaşlanmıyor bence. İsviçre'nin benim için gerçekten çok özel bir yeri var. Bozulmamış doğal güzellikleri bunların en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Hava da bozdu. Biz de karavanımıza çekildik. Yarın kamp tesisinin arkasında bulunan koca dağa tırmanmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bugün hava biraz bulutlu ve çok sıcak. Nem oranı bayağı yüksek. Gerçi bu işimize gelir. Arkamızdaki dağa yürümeyi düşünüyoruz. Yürüyüş parkuru çok dik olduğu için güneşin az olması işimize yarar. Tabii yola çıkmadan önce enerji depolamamız gerekiyor. Çünkü bol bol enerji harcayacağız. Cemal'le Jackie kahvaltıya başladı bile. Biz de dün işte gördüğünüz gibi biraz kurulduk. Airfryer'ımızı, su ısıtıcımızı, her şeyi yerleştirdik. Şimdi bu kahvaltıdan sonra yola düşmeyi düşünüyoruz. Jackie'nin biraz karnı ağrıdığı için benle Cemal bu dağa çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. İsviçre dağlar ülkesi olduğu için arkadaşlar dağcılık sık sık yapılan bir spordur burada. Dağ yollarında sık sık bu tarz çocuklar için tırmanma duvarları var. Bu yollarda çocuk parklarının yerine bunlar yer alıyor. Böylece ufak yaşlarda bu spora başlamış oluyorlar. Cemal de tırmanma duvarını test ediyor gördüğünüz gibi. Arazilerin birçoğu bu şekilde çok dik olduğu için toprağı işlemek, çimleri biçmek bu tarz makinalarla yapılıyor burada. Dağa çıkarkenki yolun başında olmamıza rağmen deli gibi terlemeye başladık.
Her ilerleyişimizde bu inanılmaz manzaraya bakmadan edemiyoruz. Bakalım bizi yukarıda nasıl bir manzara bekliyor. İnanılmaz bir şey bu arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bir saatten fazla yürüyoruz. İnanılmaz dik bir yürüyüş yolu. Jackie iyi ki gelmemiş, yoksa devam edemezdi diye düşünüyorum. Zaten karnı ağrıdığı için gelmedi. Kamp yerinde şu an kendisi. Daha sanırsam varmak istediğimiz yolun yarısındayız. Vücudumuzun her yeri ter içinde, şarıl şarıl terliyoruz. Burada nem oranı inanılmaz derecede yüksek. İnsanlar yollarını kaybetmesin diye taşlara ve ağaçlara isviçre bayrağın renklerinden oluşan çizimler yapmışlar. Bunları takip ederekten yürüyüş yollarını bulabiliyoruz. Çünkü sağa sola böyle küçük yollar da yapılmış. Onlar tabii ki farklı yerlere gidiyor. Dağa yürürken karşımıza sürekli büyüklü ufaklı şelaleler denk geldi. O şelalelerde serinleyip su içtik. Buradaki su o kadar temiz ki sorunsuz bir şekilde içebilirsiniz. Cemal'e de gerçekten helal olsun. Ben 8 yaşındayken bu yolu beni hiç kimse yürütemezdi diye düşünüyorum. Şu an 2,5 saattir dik bir şekilde yürüyoruz. Ayrıca geçtiğimiz yollardaki ağaçların çoğu arkadaşlar ladin, kayın, meşe, akça ağaç, çınar, ıhlamur, kızıl ağaç, kavak, söğüt, akasya gibi ağaç çeşitleridir. Burada bu tarz ağaçlar yetişiyor. Gelmek istediğimiz 1100 metreye ulaştık arkadaşlar. <laughs> Cemal'in yüzünü görüyorsunuz. Sevinçten <laughs> çıldıracak neredeyse. İkimiz spor yapmamıza rağmen bizi biraz zorladı gerçekten.
Ben Cemal olmasa daha yükseklere de çıkarım. Şu an bulunduğumuz yeri görüyorsunuz. Bu yerin adı Hinterbergen diye geçiyor. Teleferikle çıkma şansınız da var. Kişi başı 8 euro yetişkinler için, çocuklar ücretsiz. Biz tabii ki sınırlarımızı zorlamak istedik. Sizlere 3 boyutlu olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz yer aşağısı aynen bizim karavanımızın bulunduğu yer, kamp tesisi. Bu ormanı komple yukarı doğru çıktık. Tabii ki tam rotasını bilmiyorum ama zaten tek yol var. Şuraya kadar çıktık biz. Onun üstünde de teleferiğin olan kısmı mevcut. Oraya teleferikle çıkabilirsiniz az önce bahsettiğim gibi. Tabii ki dediğim gibi Cemal olmasaydı ben daha çok yukarı çıkardım. Gördüğünüz gibi daha zirve noktaları da var. Yani 2-3 saat daha yürümem gerekirdi büyük ihtimalle. Toplamda 2,5 saat kadar yürüdük. Burası da görüyorsunuz çok güzel. Oraya da çıkabilirdik aslında ama Cemal küçük olduğu için gerçekten yine de helal olsun diyeyim. Çevredeki dağları görüyorsunuz. Daha sonraki günlerde Rigi Kulm'a çıkacağız. Ona tabii ki trenle çıkacağız. Onun için ayrı bir video hazırladım. Şu gördüğünüz Kraliçeler Dağı diye geçiyor. Yani Kraliçe Dağı. Gördüğünüz gibi bayağı dik. Buraya yürüyerek de çıkabilirsiniz ama en az bir 4 saat sürer diye düşünüyorum. 4-5 saat. Buraya çıkmak için çok iyi kondisyona sahip olmanız gerekiyor. Genelde dediğim gibi trenle çıkılıyor. Rigi treniyle. 1700 metre yüksekliğinde orası. Böyle işte arkadaşlar, buraya kadar çıktık. Ortalama 2,5 kilometre kadar yukarı yürüdük. Aynı şekilde 2,5 kilometre kadar ineceğiz. Diğer dağları da görüyorsunuz. Aslında bizim bulunduğumuz yerdeki dağlar küçük. Bakın İsviçre'nin dağı nasıl dağları var arkadaşlar. İnanılmaz yükseklikte buz dağları çoğu. Bulunduğumuz yerden tabii ki görünüyor onlar da biraz. Çoğu 4000 metre yüksekliğinde. Vitznau ormanları arkadaşlar İsviçre'nin en zengin ve çeşitli ormanlarından biridir. Ormanlarda yaklaşık 1000 tane farklı bitki türü ve 100 farklı hayvan türü yaşamaktadır. Ağaç türlerini az önce bahsettim. Ormandaki yaşayan bazı hayvanlar ise geyik, tavşan, sincap, keklik, kuş türleri, yırtıcı kuşlar, böcekler, sürüngenler, çeşitli tilki türleri ve buna benzer hayvanlar yaşamaktadır. Cemal'le şimdi dinlenebileceğimiz bir yer arıyoruz. Bayağı yorulduk. Biraz dinlenip mola yapacağız. Çantamızın içerisinde çeşitli yiyecekler getirdik. Onları yiyeceğiz. Daha sonra tabii sizler için drone görüntülerini aktaracağım. Bu muhteşem yerin drone görüntülerini çekmezsem olmaz. Ayrıca arkadaşlar Vitznau köyünün toprağı İsviçre'nin en verimli topraklarından biridir. Toprak yüksek oranda organik madde içerir.
Mach mal den hier runter.
Bu bitkilerin büyümesi için ideal bir ortam sağlar. Vitznau köyünde çeşitli meyve ve sebzeler yetiştirilmektedir. Ayrıca köyde üzüm yetiştirilmektedir ve şarap üretilmektedir.
Bu yorucu gezintiden sonra kamp alanına gelir gelmez kendimizi soğuk suya attık arkadaşlar. Normalde göle girmeyi düşünüyorduk ama artık yürümek istemiyorduk. Gölün her tarafında suya girebileceğiniz yerler mevcut bu arada. Su o kadar temiz ki gölün dibini bile görüyorsunuz. Bugün serin serin havuza girelim. Kamp yerinin havuzundan böyle bir manzara size eşlik ediyor. Ne kadar güzel bir yer. İnsanlar gerçekten burada mutlu, huzurlu bir şekilde tatillerini yapıyorlar. Evet arkadaşlar, yorucu bir günün ardından yemek yaptık. Bugün menüde tavuk sote var. Sebzeli. Gördüğünüz gibi. Onun yanında da basmati rice, yani uzun pirinç şeklinde böyle birazdan süzeceğiz onu. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Karpuzumuz da bekliyor. Karnımız da aç. Birazdan görüşürüz. Afiyet olsun arkadaşlar. Nasıl? Tadı güzel mi? Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bugün Cemal bizlere elleriyle nefis bir melemen yapacak. Bayağı usta oldu kendisi <laughs> yemek yapma konusunda. Kahvaltıdan sonra da biraz gezmeyi düşünüyoruz. Şöyle buradan da manzaramızı göstereyim.
Çok güzel.
Und wie schmeckt's? Hava biraz döndü gördüğünüz gibi, yağmur yağıyor. Biraz tabii ki biz de karavanın içinde takılmayı düşündük. Karavanın ön çadırında. Böyle gireyim içeri ben de biraz. Burada en azından görüyorsunuz, duyuyorsunuz yağmurun sesini. Yağmurlu günlerde uyumak da ayrı bir huzurlu oluyor. Ben yağmurlu günlerde böyle yağmur taneciklerin karavanın çatısına ses çıkarmasını seviyorum. Güzel oluyor, uyuması hoş oluyor. Herhalde yağmur hobisi de var bende diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yağmur 2 saat sonra dindi, bulutlar da yok oldu. Biz de Vitznau köyüne gideceğiz şimdi. Daha doğrusu köyün merkezine gideceğiz. Alt kısmına ineceğiz. Oradaki gün batımını izlemek istiyoruz. Göle yansıyan güneşin gün batımı çok güzel görünüyor orada. Buraya gelecek olanlar muhakkak gün batımını izlesinler. Gerçekten çok romantik bir görüntü oluşturuyor. Vitznau köyünün ve çevresindeki köylerde ekranda gördüğünüz gibi birçok palmiye ağacı var. O kadar çoklar ki gerçekten her köşede görebilirsiniz. Eminim birçoğunuz İsviçre'de palmiye ağacı ne arar diyorsunuzdur. İsviçre soğuk ülke olarak biliniyor. Bu köyün iklimi ılıman okyanusal iklimine sahiptir. Yazları sıcak ve nemli, kışları ise soğuk ve karlı geçer. Vitznau'nun iklimi bölgenin coğrafi konum ve yüksekliği nedeniyle ılıman bir iklime sahiptir. Köy Alplerin eteklerinde yer almaktadır ve deniz seviyesinden 438 metre yüksekliktedir. En sıcak ayı Temmuz ve en soğuk ayı Ocak'tır. En yağışlı ayı Ağustos, en kurak ayı ise Şubat'tır arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olayım.
Yarın 4 kanton gölünü gemiyle gezmeyi planlıyoruz arkadaşlar. 4 saatlik bir gemi gezisi olacak bu. Göldeki hemen hemen bütün köylerin yanından gemiyle geçeceğiz. O gezinin videosu ayrı bir bölümde gelecek tabi. Burada 10 gün boyunca yaptıklarımızı tek bir videoya sığdıramadım. Yoksa acele acele olurdu her şey. Tadını çıkara çıkara izleyemezdiniz. Daha görülecek birçok güzellik var burada. Ondan sonraki gün ise buradan kalkacak olan Rigi treniyle Rigi Kulm Dağı'na çıkacağız. 1700 metreye. Dağların kraliçesi olarak bilinen bir dağ. Videonun başında göstermiştim onu size. Onu da ayrı bir videoda karşınıza sunacağım. Oradaki nefes kesen manzaraları izlemenizi tavsiye ederim. Ve birkaç ayrı videoda devamında gelecek. Eminim sizler de o videolarda keyif alacaksınız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Nokta olsa da bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bize destek sağlar. Kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bizleri günlük olarak Facebook, Instagram, TikTok gibi sosyal medya platformlarından da takip edebilirsiniz. Eğer şayet takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Orada günlük paylaşımlar yapıyoruz. Sizleri bu güzel gün batımıyla baş başa bırakmak istiyorum arkadaşlar. Başka bir güzellikle görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Doğanın kucakladığı köy Vitznau İsviçre'den saygılar ve selamlar.